Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Pardon arkadaşlar ya, biraz bayıldım. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar tekrardan yazım yanlışlarına bakacağız. Sosyal medyada paylaşılan, yazılan ufak notlarda yazım yanlışı yapan insanlara bakacağız. Bu seri hoşunuza gidiyor, benim de hoşuma gidiyor. Gelin isterseniz lafı uzatmadan başlayalım. Daha fazla istiyorsanız video beğenin. Şaka yapıyorum. İlk yanlıştan başlıyoruz. Rabbim ne güzel yaratmış en büyük asker bizim askerünü porması.
Ünlü forması.
Arkadaşlar bu gördüğünüz yazı 50 yaş üstü doblocu dayı yazım şekli bu. Üniporno Demet Akalın 49. Demet Akalın 49 yaşanı batsı. Bence Demet Akalın ablamız anlasın diye böyle yazmış. İnce. Şimdi bir cümlede Demet Akalın geçince cümle otomatik olarak yanlış oluyor. Ben şok Antalya'dayım ve çok sıcak, susadım. Sizin oralarda sıcak mı? Bence Yüce Allah Covid-19 yok olsun diye yaptı, bilmiyorum ama. Ömer de demiş ki ne diyor Allah salak. Evet, üstteki ne anlatıyor? Çözemedik. Buradan Antalya'da olan kankilerime selamlarımı iletiyorum Mersin'den. <laughs> She Sait, yes. Evet, çiğ köfteci Sait.
Yes, I don't.
Bu arkadaşlar A2 Türkçe falan değil, A2 İngilizce. Sait çıkıp diyor ki işte TDK, yani Tekirdağ Dil Kurumu.
Ben ne alakam?
Urdacı.
Hurdacı geliyor hurdacı.
İnsanoğlu kuş misali. Çarşamba kanka, sen karıştırdın olayları. Ya okuduğuma pişmaniye oldum ya. Ben bunu nasıl unutacağım şimdi? Bugün Acun abinin yanı Sina gittik, bizi içeri almadılar. Bir arkadaş grubu tweet atmış. Üstte de yazmışlar. Grubumuza katılmak isteyenleri İslam'ın şartlarını soruyoruz. Bilenler giremiyor. Bunlara yanıt olarak bir tanesi de çıkıp demiş ki doğru saydığını nasıl bileceksiniz? Demek ki siz de biliyorsunuz. Grup bug'a girdi. Allah'ım herkes aşırı zeki, çıldıracağım, bir ben beyinsiz kaldım burada ya. Ya bu insanlık nereye gidiyor? Bu herif niye böyle AQ? Aga erkek olmaktan memnun değilsen git Transformers ol. <laughs> Kadına dön yani. Optimus Prime. Bam bele bele bir tavsiyemdir. Yeni cinsiyet açıldı. Transformers. Libido, mibido, flört, münört, ex'inin next'i, next'inin eltisi, dıdısının dıdısı, stalk mutalk falan. Ananızı s**eyim komple. Evet, 2050 yılında rap bu arkadaşlar. Ulan kadın yılların birikimini Twitter'a bu şekilde yazmış. Helal olsun, tebrik ediyoruz bunu. Ben bunu ayakta alkışlarım. Klozet. Zort. Arkadaşlar dışarıda lavaboya girecekseniz eğer kapıdaki yazılara çok dikkat edin. Eğer orada yazım yanlışı varsa oraya girmenizi tavsiye etmiyorum. Hatta komple dışarıda lavaboya girmeyin. Yani güzel kader satılıyordu da ben mi almadım? Evet, dayımız çok sinirli. Merhaba, kapısına mühür vurulmuş kütüphanenin tozlu rafları arasında kaybolmuş son Cemal Süreyya şiiri.
Yalamamı ister misin?
Adam 25 Ocak'ta bunu yazmış. Sonra bir gün dayanamamış, artık yalamamı ister misin direkt konuya girmiş. Ne sapık insanlar var ya. Böyle bir terbiyesizlik ben ömrümde görmedim ya. Gördüm, daha beterleri var. Pazar günü içki içecek çocuklara beni arasın. <laughs> Dayı içmeden sarhoş olmuş ya. Bir tane kadının hikayesine yanıt olarak abazanın biri çıkıp yazmış. Sen dilimde oturuyorsun. Face sitting. Kaç kaç kaç. Abi yok ya, ben sandalyede oturuyorum. Araba ilanına gelen açıklama. Alim ilhanıdır. Otomatik vites. Otomatik vites mi? Ya nasıl anlamadınız ya? Manuel vites görünümlü otomatik vites yapmışlar. De burada ne demek istediğini çok sonradan anladım. Alım ilanıdır.
Alim İlhani'dir.
Yeni iş yerimize son rüküşlar.
Rotuş değil miydi o abi? Eğitim spor kafe. Cappuccino. Merhabalar, ne içersiniz?
Cappuccino.
Aklıma şey geldi, Nusret abinin Cappuccino dediği videoları var ya.
Cappuccino.
Müthis bishi. Müthibisi. Müthiş bir şey. Bu kadarı da olamazsın. Takdiri şahyan. Oğlum doğrusu neydi lan, unuttum ama. Allah iflas etsin. <laughs> Tövbe estağfurullah. Komik değil. Karaoke mikrofon yerine karakola mikrofon yapmışlar ha, buyurun. 2500 lira altı en iyi akıllı telefonlar ne alınır videosunun altına gelen yorum. Ne alırsan al. General Bobby ile alma. Yok ya şey bu. Geceler Mobile. Oğlum bu videodan bir daha çekmeyeceğim ben ya. Doğrusunu unutuyoruz gerçekten. İki Muhammed'in belini kıralım dedik. Muhabbetin. Bedelliği bir günde kaçırmış kadar kederliyim. Hayırdır Aysel, sen de mi askerlik yapacaktın?
İroni abi.
Kız ironi de ne, adımızı da mı unuttun? İlhami. İroni mironi ne diyorsun bacım? Burası Facebook. Ulan Facebook be. Facebook deyince eski anılar aklıma geldi. Hep fotoğraf atardım. 10-15 beğeni gelirdi. Arkadaşlarım hep son foto like, son foto yorum. Hep birbirimize böyle yazardık. Aga be, ne günlerdi be. Bok gibi günlerdi. Evin bahçesinde kaplan boğa. Saldır oğlum. Aracımızı teyzen tekne yaptık hayırlısıyla. Ne? Dezenfektan yazmak isterken teyzen tekne. Lan ne alaka ya? Bunun ismi jacuzzi miydi? Şu çerezin ismini. Arkadaşlar bu çerezin ismi Kakuji. Pardon ya. Lan Türkçesini unuttuk be. Arkadaşlar daha fazla Türkçemiz bozulmadan bu videoyu bitirmek zorundayım. Üzülmeyin. Daha çok birlikte videolar çekeceğiz. Çok eğleneceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yandaki videoma tıklayarak önceki videoma gidebilir. Buradan da kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve Türkçeyi unutmayın. Sonra şey demenizi istemiyorum. Ulan Görkem Karaaslan'ın TDK videoları yüzünden Türkçemiz bozuldu. Görüşmek üzere, bay bay.